Bu ipekli dokuma fabrikasından sonra, Fabrikayı Hümayun'dan sonra yine işte 1870'li yıllarda özellikle bu sefer ipekli halı dokuma, kumaştan halıya bir geçiş olmuştur. Ve tabii bu ipekli dokumanın, ipekli halı dokumanın ünü Avrupa'ya kadar gidiyor. Burada özellikle ipekli dokuma ve ipekli halı anlamında ödüller alıyor. Buradaki fabrikayı Hümayun o yıllarda. Derece kazanıyor. İşte gerek Fransa'da gerek başka Avrupa ülkelerinde yapılan yarışmalarda derece kazanıyor. Dolayısıyla artık Hereke halısı bir marka haline geliyor dünyada. Bununla birlikte özellikle Almanya İmparatoru o zamanki Kaiser Wilhelm bu fabrikayı ziyaret etmek istiyor. Buradaki ipekli halıyı bizzati yerinde görmek istiyor. Ve bir ziyaretleri gerçekleşiyor Abdülhamit döneminde, Sultan Abdülhamit döneminde. Ve o ziyareti için Sultan Abdülhamit kendisini ağırlamak için Yıldız Sarayı'nda bir işte şu an hemen arkamızda görünen Kaiser Wilhelm Köşkü'nün imalatını parçalar halinde Yıldız Sarayı'nda yaptırıyor ve daha sonra gemilerle buraya getirip burada çivisiz bir şekilde montajını yaparak bu tarihi yapıyı bölgemize kazandırıyor. Burada Kaiser Wilhelm, İmparator Kaiser Wilhelm ve eşini burada ağırlıyorlar. İşte Fabrikayı Hümayun'a bir ziyaret gerçekleşiyor. Bir yemek veriliyor Kaiser Wilhelm'de ve işte bu güzel yapı da şu an hemen arkamızda yer almakta. Hakikaten Hereke'ye, bölgemize büyük bir değer kazandırıyor.